Türkçe de öğrendi.
Çok çok. Yeah. <laughs>
Tamam, çok güzel. Almedina, Lamia, Engelli Dernekleri Federasyonumuzun Engelli ve Yaşlı Aktif Yaşlanma Projesi'nde 2 aylık sürede gönüllü olarak bulundun. Burada çok şey yaptınız, çok şey paylaştınız. Aslında çok şey yaptık, çok şey paylaşmadığınızı düşünseniz bile buradan gittiğiniz zaman ne kadar çok şey yaptığınızı, ne kadar çok anı biriktirdiğinizi hatırlayacaksınız.
Ovdje ćeš se sjećati svih lijepih stvari koje si ovdje provela.
Anı biriktirdiğinizi, ne kadar çok anı biriktirdiğinizi hatırlayacaksınız dedim.
Kadar çok olunca lafı.
Again.
Yani çevirmekte zorlanıyor ama o anlıyor.
Evet, anlıyor.
Anlıyorum.
Anlıyor, evet. Şimdi bu yaptığın gönüllülük faaliyetleri içerisinde bizim de gözlemlediğimiz bir takım yetkinlikler kazandın, bir takım beceriler kazandın, deneyimler kazandın. Başkalarına yardım ederken kendin de deneyim kazandın. Bu deneyimleri hangi ölçüde kazandığınıza dair siz kendiniz de raporla bana gönderdiniz kazandığınız yetkinlikleri. Onların bütün tamamını yansıttığımız YUTPAS sertifikasını sana sunmaktan büyük mutluluk duyuyorum.
Teşekkür ederim.
Şimdi diğer taraftan Engelli Dernekleri Federasyonumuzun katılım sertifikasını da sunmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Yani iki tane sertifika veriyoruz. Bir tanesi YUTPAS sertifikası, bir tanesi Engelli Dernekleri Federasyonumuzun sertifikası. Yine evet. Anladın mı?
Sa jedne strane je od njihove organizacije, a s druge strane je od JPS.
Hı hı. Hı hı.
Yine tişörtümüz. Bakın bu sefer doğru tişört aldım.
Ovaj put je ispravno. <laughs>
Lamia sana özel yaptı, hazırlattık.
Posebno za tebe je
Bunu
Teşekkür ederim.
pravljeno.
anılarınızda saklayın ve mutlu olun. Çok çok mutlu olun.
Teşekkür ederim.
Diğer taraftan Türk bayrağımızı
Pa nije mi mogla.
sana hediye ediyoruz. Türk bayrağı.
Teşekkür ederim.
Poklanja ti i tursku zastavu.
Aynı şekilde bir tane şapkamız var.
Isto tako i njihovu kačigu.
Daj, ozbiljno. Vi ste bar mogli da
Şöyle.
Hocam biraz bu tarafa doğru kayar mısınız?
Tamam.
Biraz daha kayın.
Tamam.
Tamam.
Şimdi Lamia, bir de lokumumuz var.
Teşekkür ederim.
Bunu ailenle birlikte mutlulukla tüketirsiniz.
Teşekkür ederim.
O da lokum.